Evet, şimdi arkadaşlar bir ayrıntıyı vurgulamak istiyorum. Bu bizim Amerika'da free Covid testler yapılıyor. Ama nerelerde yapılıyor? Bakın böyle açık, hep geniş böyle park alanlarında yapılıyor. Arabalar sıraya giriyor. Kendiniz arabanın içindeyken test yaptırıyorsunuz. Burada kayıt yapıyorlar. Şurada da, şu öbür çadırda da testiniz oluyor. Evet, işte sırada arabalar. Şimdi ben aldım kağıdı. Şu anda gidiyorum öbür çadıra test olmaya. Evet, şöyle. Buradaki çadırda da testimi yaptıracağım. Böyle açık alanlarda olması mikrop açısından tabii ki çok çok daha güzel. Sorry? Yes. Okay.
Okay, so get the piece of paper you can. Oh, you want me to walk you through it or you got it?
It's this one, right?
Got it? Open it up like a Band-Aid.
Yeah. Okay, I got it.
You got it? Nope, the other one. <laughs>
The other one?
Yeah, it's two pieces in there. You dropped it in there. Got it? You know, there you go. Take that part. You don't want to pick that up yet.
Okay.
<laughs> Okay.
Right side, right?
Doesn't matter which side. You're going to go two sides circle. Hold it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, you just take it out. Do the same thing in the other nostril.
Oh.
Two circles and hold it.
<laughs> Okay.
So 1, 2, hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, go ahead and take it out. Put it in the tube.
Oh.
<laughs> You all right?
<laughs> Yeah. Right there, right?
Yep. Okay, drop it in the bucket.
Ah.
Results 3 to 5 days via email, okay?
Yeah.
Good luck.
Ya burnum kaşınıyor. Ya da burnu gıdıklanıyor. Kötü oluyor insan. Takayım şöyle peçemi de.